Öncelikle bu yarışma bizler için çok güzel bir fırsat oldu. Projemizi daha fazla tanıtabilmek, daha da öne çıkarabilmek için. Bu sebepten ötürü Başakşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ediyoruz bize böyle imkanlar sunduğu, tanıdığı için.
Bu tür destekler çok önemli. Özellikle yereldeki bu tür çalışmalar çok daha sıcak ve hızlı bir şekilde gelişmeye yardımcı olabiliyor. Bu türden özellikle Başakşehir Living Lab gibi çok özel yerlerin çoğalması çok çok faydalı olacaktır.
Açıkçası çok güzel bir şey yani. Çünkü böyle kendini geliştirmek isteyen insanlar için çok büyük bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Özellikle biz de zaten çok faydalandık bundan yani. Çok beğendik yani.
Aslında burada olmamızın sebebi Başakşehir Belediyesi. Gittiğim diğer şehirlerde işte Living Lab'ları görüyoruz. Ya bize Başakşehir Belediyesi öncü oldu. Ben de Başakşehir Belediyesi'ni yakından takip ediyorum yaptığı projelerle. Özellikle oyun alanında çalışan biri olarak Go projesini çok yakından biliyorum. Gençlik Oyunları projesini. Oradan zaten takip ettiğim bir belediyede inovatif bir belediye olmasının ve inovasyon yarışmasında da kesinlikle bizim olmamız gerekiyor dediğimiz ve başvuru yaptığımız ve sonucunda da finale kaldığımız ve burada olmaktan da çok keyif aldığımız bir proje oldu. Her şey için teşekkür ediyoruz Başakşehir Belediyesi'ne.